Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu deniz kızı oyununu e, şey yapacağız. Ee, ben şu sarı kızı beğendim. Bakın şöyle sarı kızı beğendim. Hadi o zaman başlayalım. Şuna basalım. Sarı bir kıyafet vardı. Saçları aynı bunun gibiydi arkadaşlar. Heh, başlıyor. Reklamı atlayalım. Ee, biz şimdi ay uf, sarıyı bulalım. Ee, sarıyı buldum arkadaşlar. Ee, şimdi Allah. Hii, arkadaşlar yanlış yere bastık ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bazı hatalar olabiliyor. Evet. Evet arkadaşlar. Bileziği sarıydı, şuydu. Yok bu değildi, buydu evet. Kuyruk bu muydu? Buydu. Sonra arkadaşlar diğer videoda e, şey yapacağız. E, saçı şuydu arkadaşlar. Hatırladım. Evet buydu. Eee tokası şuydu. Manzarası olarak bunu seçtim arkadaşlar. Sürpriz. Bakın arkadaşlar böyle oldu. Nasıl olmuş? Diğer videoda görüşürüz. Bye bye.